Yani daha yeni bir video çekmişken bir başka videoyu daha çekmek için gerçekten enteresan şeyler olması gerekiyor. Bu videoyu da izlerken bana hissettirdikleri tam olarak buydu. Efendim selamlar, Riziko ile Ali Rıza Bey ile birlikteyiz. Leopard'ınla Malinovka'da tamamen seviye onlardan oluşan bir maçta. Burada bakalım neler döndüğünü göreceğiz. Öncelikle gözden kaçtıysa donanımlarından bahsetmek istiyorum. Havalandırma, komutan görüş sistemi ve yanlış görmediysem sürgü vardı tankında. Bir hatta onu bir kontrol edeyim hemen. Evet, sürgü ve sürgü yönergesi ile oynuyor. Aynı zamanda diğer malzemelerimizde de, sarf malzemelerimizde normal ilk yardım çantası, tamirimiz altın ve bir tane de azık görüyoruz. Şimdi klasik noktada yanında da bu arada yancısı var. Leopar var bir tane daha. İki leopar olarak oyundalar. Onda Bayram oynuyor diye anlıyorum yanlış söylemiyorsam. Bu nokta zaten birçok orta tank için oldukça kuvvetli. Özellikle sol tarafta açılacak biri olursa onlara görüşünüz oluyor. Oralardan atış yapabiliyorsunuz. Tepeye ilk çıkanlara vuruş yapabiliyorsunuz. Tabii bunun için üstte sadece bir TP atmaması gerekiyor. Aynı zamanda bir hafifin açması gerekiyor. Hafifler tabii ki buraya gitmiyor. Neden? Çünkü oyunda hafif yok. <laughs> Gidecek bir hafif yok. Kolay kolay da kimse bu şekilde ilerlemiyor. Tabii böyle maçlar başka durumlara da gebe olabiliyor. Tamamen herkes tepeye gitmek yerine arkalarda yatıp daha statik bir maç çıkartabiliyor. Ya da aksine normalde beklenilmeyecek agresif hamleler görülebiliyor. Maçın başı biraz daha tabii sakin. Özellikle bu kadar ağır bir oyunda zırhsız bir tankla Leopard gibi yani çok dikkatli atışlar yapmak, çok dikkatli işler yapmak gerekiyor. Ve zaten ilk ağacı devirmesiyle birlikte gelen bir 705A atışı gördük. Güzel sektirdi, iyi sektirdi. O çok büyük başına bela açabilirdi bir 650'yi yemiş olmak. Ve çalıların içerisinden atış yapıp geri çekildiğini de görüyorsunuz. Bunun da amacı hani biri bakıyor mu diye kontrol etmek ki birinin baktığında her seferinde ampul yandığından dolayı gördük. En sol tarafa Progetto geçiyor K3'e kendi takımımızın. Ve arkada, ileride daha doğrusu düşman VZ'sini ve iki tane 268 4'ü görüyoruz. Bu benim için direkt zaten ne olduğunu gösterdi şu an. Selçuk ve ben gidiyoruz şu an arkadaşlar. Çok net. H'den basılıyor ve oradan gidiliyor. Bir tane 705A'nın geçtiğini görüyor tabii ilk başta burada Riziko ve arka taraftan da geçenlere daha sonra da atış yapmaya başlıyor. İkinci atışı burada denk düşürmüyor. Aslında çok isabetli bir tanktır ama tabii önüne daha güzel bir şekilde nişan alman gerekiyor olan durumlardan birine denk geldik. Bazen lag'da sıkıntı çıkartabiliyor ama burada Amorek pek sıkıntı çıkartmıyor ve hasar çok güzel yağdırılıyor. İşte demek istediğim kilit noktalardan biri de buydu. Şu an Progetto'nun ve TVP'nin verdiği spota çok güzel bir şekilde buradaki VZ'yi 268 4'ü vura vura tam vermeleri gereken desteği veriyorlar. Hiçbir sıkıntıları yok. Mis gibi oynuyorlar derken sağ taraftan bir STB alta girmiş aşağıya bakarken Leopard.
705 Badger 290 can kaldı. Kendi takım arkadaşı da Bayram da yemeye başlıyor. 1380 canı var. Onun da canı gidiyor. Bayram gitti. Kaçabilecek miyiz? Çünkü Badger paletini kırıyor önden. Normalde biraz daha belki arkaya atsa canı gidecekti. 294 canla onu oyunun daha 11. dakikası, 12. dakikası geri kaçmayı başarıyor. Tabii arkaya doğru dönükken birazcık ön tarafta nereye gittiğimiz görülmüyor. Kayalara falan toslanıyor. Ancak bakın tetik kontrolü var. Bir risk daha almıyor. Hem arkadaki STB'den dolayı hem de tam kendisini koruyamamış olabileceğinden ve en sağ taraftakilerinden de belki yaklaşmış başka tanklar olabileceğinden dolayı. Şimdi 290 can kalınca biliyorsunuz büzük sıkışır, içe doğru çekilir ve artık bundan sonra beklenir. Net atışlar, son hatanın yapılmamasını gerektirecek davranışlar ve kendisini kasma hareketi. Bu survival mod mu dersiniz? Bu başka bir mantaliteye mi kaymak dersiniz? Bambaşka bir kafa gerçekten. Leopard'la ben de bunu çok seviyorum. Özellikle canım azaldığında farklı bir moda geçtiğimi kendi hesabımda özellikle oynarken böyle tanklarla biliyorsunuz birçoğunuz. Tabii bunu yapabilen, çok daha güzel yapabilen başka isimlerde olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu genel bir mantalite çünkü sonuçta. Ali Rıza Bey'imiz yukarılara doğru gidip şimdi bakıyor aralardan bir şeyler vurabilir miyim diye. Aslında baktığınızda sağ üst tarafı ele geçirmiş durumdayız ama yani 4500 can ve eksi 5000 can bir fark var. Ve böyle durumlarda tepeden genelde aşağı basmak sağ tarafa doğru şu an Süper Conqueror'ın yaptığı gibi çok iyi sonuçlar vermiyor. Bu Leopard'ın tam rüya durumlarından bir tanesi de 500 ile 600 metre arasında tutulan hedeflere mis gibi atışlar yapmak, gereksiz amorekler vurmak tekrardan <laughs> bu şekilde Badger'lara da. Çünkü düşman takımı için de basmak burada oldukça riskli. En büyük avantaj maçın başında aslında iki taraf için de dezavantaj olan şeyle aynı. Hafif tank olmaması. Bu sayede açılan tanklar rahatlıkla ben tespit edilir miyim, edilmez miyim mantığıyla çalıların arkasında yatarak hani mantığıyla derken riski olmadan rahatlıkla vurulabiliyor. Ve hareketler genellikle daha yavaş gerçekleşiyor. Baktığınızda şu an durum 4'e 7 ve hani eksi 5000'deyiz hala. 705A burada gözüktü. Bu çalı görüş sistemi maçın başında bana bayağı aslında soru işareti uyandırmıştı. Şimdi kötü anlamda demiyorum çünkü aslında seçtiğiniz donanımların sizin oyun tarzınızla eğer iki donanım seti kullanıyorsanız da haritaya göre değiştirmenizle alakası var. Bu tarz bir set bana çok ciddi kamuflaj kullanımı gösteriyor ve çok ciddi buradan iş yapabilirlik üzerine, yani arkada yatıp maksimum bu keskin nişancılığı kullanmak üzerine gösteriyor.
Bu defa da araya kedim girdi, kapıyı aç diyen, odada kilitli tutmuşum videomu çekerken efendim, onu saldım. Bakın burada ağaç devirmek filan evet riskli işler ama önemli olan açılmamak. Yani ağaç devireceğim de önüme atış yapabilir riskinden çok hiç açılmamak daha önemli. Şanssız bir şekilde burada atış girmiyor. Muhtemelen üstünden gitti mermi. Zaten Riziko da kontrol ediyor. Burada önünde bir şey var mı arkasında, o hareketler genellikle hani önünde arkasında bir engel olup olmadığını göstermek için o adamın aydınlatması, highlighting diye geçen İngilizce'de o dışındaki çevresel çizgiler, çevre çerçevesi daha doğrusu tankın değişiyor mu diye bakarak kullanıldığında size bir öngörü oluşturabiliyor ve rahat bir şekilde burada hamle yapabiliyorsunuz ya da atışlarınızı ona göre yapmayıp tutup biraz daha açılmasını bekleyebiliyorsunuz. Çok güzel bir şekilde bu arada köşeden geçip soldaki 705A'yı ve 268 4'ü bitiriyorlar. Eksi hala 3000'de ve bakın bir hamle görüyoruz şu an. 60 DP, Patton 121B ve alt taraftan STB tepeyi geri aldılar düşman takımı olarak. Durum 8-8 ama birazdan 8-9 olacak zaten. Miyav düştü. Arkada Grill geri çekiliyor. Topçu geri çekiliyor. T95 sol tarafta. Belki adamların üst tarafı düşmüş diyebiliriz. Çünkü üst tarafta sonuçta 4 tane tank var. Sadece bir tane eksik var. O da Type 5 olarak gözüküyor. Yani burada aslında baktığınızda sol açık ki STB'nin de Behçet topçuyu spotlamasından tespit etmesini onu görüyoruz. Ancak T95'ti burada düştü. Hatta Type 5'te ortada. Yani şu an sol tarafta kimse yok aslında. STB'nin orayı alıp bir hamle yapmasını ben bekliyorum. Leopard için gene durum iyi. Neden? Çünkü bu ortada durduğunda Grill'in spotuna bakıp önüne gelenlere vurabilecektir. Hani şimdi STB geliyor o taraftan. Güzel bir atış ona da ve ona açılmadan önden gelecekleri de dikkate alarak sürekli bakın nasıl geri çekiliyor. Komutan görüş sistemi burada gerçekten yani çok işine yarıyor. Malinovka'da aslında çok kısıtlı bir alanda bu ağaçlardan, bu kamuflajdan faydalanabiliyorsunuz bu şekilde ama faydalandığınız yerde eski Murovanka ormanları gibi. Yani çok derin bir orman yapısına, yeşilliğe sahip, böyle yoğun bir dokuya sahip. Ve bunu da kullanıyor hakikaten kendisi. Şimdiki hareket mesela benim aklıma gelmezdi. Prokhorovka'da filan görüyorsunuz. HE mermi yükleyip bakın ağaçların burada dibine ateş ediyor ki sol tarafta kendisine kamuflaj yaratsın. Bu hareketler genelde artistik hareketler olup çok fazla işinize yaramaz gibi gözükür yani oyunun sonuna kadar. Mesela ikincide de bu arada ters tarafa düşüyor ağaç. Arkasının açısı tam tutmadı çünkü ondan faydalanamıyor ama ön tarafta düşürdüğünden faydalanabilecek gibi. Yani bu ağaçları devirirken gerçekten kullanacağınızdan emin olmanız lazım. Şu an faydalı olacağı benziyor. STB bu arada Behçet'i öldürdükten sonra geri geldi destek için ve ön taraftan bir tane Patton basıyor. Arkasında 60 TP var.
Düşman STB'si de ilerliyor. Belki arka taraftan göreceğiz. Patton'a ah net atıştı aslında ama sekiyor işte, Patton arada sektirebiliyor. Buradan bakalım başına bela alacak mı STB'nin? Pek olmuşa benzemiyor. Grill ve burada STB hala herhangi bir atış almadan direnmeye devam ediyorlar ama durum eksi 5000 çünkü Type 5 yaşıyor. 60 TP yaşıyor. Arkada 121B muhtemelen gene çok ciddi yüksek bir canda ve hamle düşman tarafından gelecek. Burada yapabileceği ve geçebileceği en iyi pozisyona geçti. Tankının nasıl donanımlara sahip olup bunları nasıl en iyi şekilde kullanabileceğinin oldukça farkında Ali Rıza. Yani bunu da güzelce kullanıyor. Aynı şekilde bakın ağaçları da sola doğru da yıkıyor ve geldiğini gördüğümüz 2000 canlı hayvan 60 TP'ye atıyor ama işte denk gelmeyince gelmiyor. O tankı delmek ön zırhtan o kadar kolay olmuyor. İkinci mermisinde başarılı ama STB'nin tek atışlık canı kaldı. Biraz daha dayanacak mı derken 121 burada sıkıntı yaratıp onu da düşürüyor ve artık sol tarafta Grill, sağ tarafta tamamen Ali Rıza'nın kendisi var. Burada spot yapmak için. Bakalım. İşte bu ağaç ve komutan görüş sistemi mükemmel bir şekilde burada iş yapmaya başlıyor. Sol taraftaki canı azalmış STB'yi çekiyor doğru hedef seçimiyle ve ön taraftaki 121B'ye açılmıyor. Arada çok fazla çalı olduğundan dolayı. Ama kendisi onu açmayı başarıyor ve bu sayede hasarı atmayı sürdürüyor. Bakın açıyor, geri çekiliyor. Neden? İkinci çalının transparanlığını kaybettiğini geri görüyorsunuz. Burada çalıları nasıl kullanacağını gayet ders gibi her zamanki Leopard düzgün oyunculuğundaki olması gerektiği gibi gösteriyor kendisi de. Ve 121B grill de yedikten sonra burada devriliyor. Ancak sol tarafta artık yaldır yaldır gelen bir Type 5 var. Ona da atış desteği vermesi lazım. Onu da görmesi lazım ki arkadaki 60 TP'yi de unutmadan. Durumu zor. Hem sağın spotunu vermesi hem sola atış desteği yapması lazım. Birazdan o Type 5 belki çember içine girecek ama hani kendisi de biraz ilerlemek istiyor. Gene de böyle ağaç kontrolü, yani ağaçları çalısı çok fazla yok. Bu yüzden de orada durmak istemiyor. Çünkü buranın sağladığı kamuflaj gerçekten çok az ve sadece tek bir atış yeme burada imkanı var. Yani canımız hala 294. Bu arada şunu hatırlatayım. Canımız 294 iken 2000 hasar vurmuştuk. Şu an 7300 hasardayız. Yani üzerine çıkarttığımız 5000 hasar tamamen görülmeden ve Leopard'ın arka planda kullanıldığı ve bu oyun tarzını maksimum şekilde sömürdüğü haliyle çıktı. Gene çok avantajlı bir nokta. Type 5'e yandan atışlar buluyor ve bu sayede rahat rahat 420 ortalama hasarını yağdırabiliyor. Tabi grill'e yaklaşıyor burada Type 5 ve sonuçta DPM'in ne kadar iyi de olsa Leopard'ın, bu arada sağ tarafta 60 DP açıldı ama onu ikinci seferde rahat bir şekilde görüyor ve o yüzden Type 5'i bıraktı. Daha önemli hale geldi 60 DP'yi alması. 314 can, ikinci mermide girerse burada sıkıntı olmayacak ama işte Bu alet ön zırhından sektiriyor. Bunlar çok kritik zamanlar ve atışlar ve DPM düşüklükleri. Üçüncü mermiyi blind atıyor, o da girmiyor. Bu arada 2 saat 2 dakika 25 saniye kaldı oyunda. 12-14 artık 3 tanka karşı tek başına. 60 DP akıllı, kendisini göstermiyor. Çünkü şu an grill düştüğü için Type 5'i ön tarafa sürecek muhtemelen. Ve o yüzden de şimdi ne yapması gerekiyor Ali Rıza'nın? Gidip Type 5'i kendi başına açması lazım. Burada devirdiği bütün ağaçlar sağlı sollu şekillerde kendisine inanılmaz faydalı oluyor. Atışını yapıyor. Sağ tarafta da şuradaki iki grup çalı gene onu korumayı sürdürüyor. Type 5 bakın blind atışını yaptı. İkinciyi de sokuyor. 380 düşük roll. 420. Artık bunu bir ortalama üzeri atması lazım ki sağ tarafa rahatça dönsün. Bu da vurmuyor. 389, 27 can var. 60 TP artık hareket ediyordur. Bir atış daha yapacak Type 5 ama o alakasız gidiyor ya da hiç atmıyor, bilmiyoruz. 27'ye vuruyor. Bakalım 60 TP geliyor mu? Geç kalmış. Harekete geçmiş ama geç kalmış. Bu defa sıkıntı olmuyor ve 314'e vurup iki adamın işini bitirmeyi başarıyor. Ancak yanına bir anda topçu düşüyor. Allah'tan çok fazla sıkıntı yaratmıyor ve burada devam edebiliyor kendisi ileriye doğru. Şimdi 1 dakika 15 saniye. 10k hasar. Oyunu maksimum köşeden bir şekilde çevirmeyi başaran bir insan. Topçuyu bulabilecek mi ve onu öldürebilecek mi? Şimdi HE mermi yüklüyor ancak GVE100 HE mermiyle delmesi gerçekten zor bir tank. Yani ve bakın blind attığını görüyoruz GVE100'ün. Niye onu öyle bir şey yapıyor bilmiyorum ama bu çok büyük bir hata. Topçuyla bu şekilde kör atış yaptığınızda yerinizi çok net göstermiş oluyorsunuz burada düşman takımına. Ve artık biliyor burada Ali Rıza'da nereye gitmesi gerektiğini. Teşekkür etmek lazım burada topçuya. Burada imkan tanıdığı için ama mesafe gerçekten uzun. 35 saniye kaldı. Yani tek atışlık şansı olacak muhtemelen burada. Ve o yüzden de yaldır yaldır gidiyor. Kendisini koruyacak. Hani ben önce açabilecek miyim, sonra kapanacak mıyım gibi böyle çok fazla riskler alabilecek pozisyonda değil. 20 saniye kala spotlamayı başarıyor tankı. Tabii HE mermide olduğu için tek atış yapma ihtimali olduğundan dolayı yanına doğru geçiyor. Aslında güzel bir atış. 455 gene düşük roll. Ancak spotlanıyor burada. GV100 döndü. Tekrar HE'de vuramıyor. Kendi vuruyor 4 saniye kala. 4 saniye kala GVE100'ün atışından kaçıp kendisi vurabiliyor. HE mermide Allah'tan çok yanlış bir yere gelmediği için burada yüksek vuruyor. Normalde daha güvenli seçim olan APCR mermiye geçmesi gerekiyordu. Ama olsun, oyunu 9 kill'le 11.000 hasarla, bu arada blind'ı da var galiba attı. Onu da bakacağız birazdan. 650 sektirmeyle Kazanmayı başarıyor. Kazandırmayı başarıyor. Çok güzel bir Leopard oyunuydu. Bu şekilde donanım kullanımıyla ben oyunun başında çok yani soru işareti vardım, skeptiktim diyeyim, böyle kafamda skeptical İngilizce oldu biraz ama hani ne çıkacak diye, acaba çok mu sömürmüş diye. Çünkü bu tarzda oyunlarda yüksek hasar çıktığında genelde takımın sizin için kendini gerçekten çok zora sokmadan böyle spot vermesi gerekiyor. Bu ise tam bir hayatta kalma mücadelesiydi. Canı azalana kadar gerekli agresifliği gösterip çekilmeye zorlandığı andan itibaren kendi donanımlarını dibine kadar sömüren bir oyundu. Allah Ali Rıza'cığım, Riziko'cum eline sağlık. Teşekkür ediyorum. Böyle bir oyunu çıkartıp arkadaşlara paylaşmama vesile olduğun için. Ama hatırlatıyorum. Bana replay atmayın. Bu da torpilli gelen bir replay. <laughs> Normalde araştırıp da bulduğum veya sizden özellikle istediğim bir şey değil. Sadece farklı bir tat, farklı bir koku olarak göreceğim şey. Komutan görüş sisteminin bu oyunda bu kadar faydalı olmasını hiç beklemiyordum ama mükemmel şekilde sömürüldü. Bu ne demek? Hepiniz böyle benim gibi malca langır lungur koştura koştura oynamak zorunda değilsiniz veya agresif işler yapmak zorunda değilsiniz demek. Zaten birçoğunuzun böyle bir şey zorunlu olmadığının bilincinin olduğunun farkındayım ama ben gene de hatırlatayım. Çok farklı oyun tarzlarıyla bu oyunda dibine kadar çok güzel işler çıkartılabiliyor. Leopard'la da benim çok fazla gene dediğim gibi faydalanmadığım bu oyun tarzını yansıtmış olması ve bana göre özellikle oyunda hasar yedikten sonra daha yükselen bir tempoyla bu devam eden maçtaki hareketleri, vuruşları, davranışları, harita kontrolü, ağaç kontrolü, çalı kontrolü muazzamdı. Elbette ki düşman takım büyük hatalar yaptı. Ona bu imkanı verdi ama ben çok bariz bir şekilde böyle ya adamlar kıçlarını dönmüş, bu adama gelmişler, böyle de oyun çıksın denilecek bir durum kesinlikle görmedim. Onu da söyleyeyim. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Bir oyun sonu sonuçlarına bakıp ondan sonra artık bitirelim. Bu defa siyah ekran yok. Çok enteresan. Evet, bir tane de kör atış. 43 atışın 35'ini sokup 30'unda muvaffak olmuş gene. 5,5 kilometre hareket ve 11.000 hasar üzerim. Ben galiba 10.000 atabildim maksimum bugüne kadar. Belki 10.000 baremini, barını devirdim mi ondan bile emin değilim. Ama 11.000 çok büyük rakam. Tabii ki As madalyası, Radley Walters madalyası 9 kill'de geliyormuş. Az önce hani diyorduk ya 8'de niye gelmedi? Pardon 8 veya 9'da geliyormuş aslında bu ama gene o zaman aklımızda soru işareti niye gelmedi diye. Pool'da demek ki ondan itibaren geliyordu. Bunlar özel madalyalar. Çok görmediğim için unutuyorum. Hadi öyle yedireyim. Bilmiyorum demeyeyim de öyle yedireyim. Neyse. Oyuna baktığımızda STB'nin de çok iyi iş yaptığını görüyoruz Grill'le birlikte. Oyunun sonunda zaten kalmak genelde hasarınızın daha yüksek olmasına sebebiyet veriyor böyle işlerde.
Düşman takımda da daha çok paylaşılmış. Yani 3000 hasarın üzerinde gene 5 isim var. Genel olarak daha iyi oynamış burada oyuncular olduğunu görüyoruz. Hani bir kişinin çok fazla öne çıktığını değil ama genel bir komünite şeklinde, grup şeklinde iyi iş yaptıklarını görüyoruz. Ama böyle bir oyun, böyle bir zafer gerçekten çok güzel. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Umarım farklı bu bakış açısı sizin için aydınlatıcı olmuştur. Başka videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.